Esselamu Aleyküm. O kadar zahmet, zaman, masraf uğraştık. Ömrümüzün bir parçasını verdik. Üniversiteye gittik de ne oldu demiyoruz. Geldik, birçok şey öğrendik. Bunlardan sadece bir dersin bir konusu olarak öğreneceğimiz şey işte bu arkadaşımız. Kablolu ve kablosuz olarak internete bağlanabilen bir I P kamera. Şimdi bu arkadaşımızı kendi adaptörüyle beraber elektriğe bağladık. Ondan sonra şurada bir reset butonu var. Şimdi bu reset butonuyla resetliyorum. Sonra da bağlantı kurmayı anlatacağım. Reset butonuna basıyorum. Şimdi beep sesi geldi. Bu resetlendiği anlamına geliyor. Şimdi, e, bu cihazın internette bulunan ücretsiz programını kurup o program aracılığıyla bu cihaza I P kameraya bağlanacağız. Evet, şimdi, e, şuradan Play Store'u açıyoruz. Buradan bu kamera için gerekli olan üretici firmanın ücretsiz olarak sunmuş olduğu YooSee programını kuruyoruz. Evet, kurulması biraz uzun süreceği için videoyu durdurdum. Şimdi program kurulduktan sonra aç diyorum arkadaşlar. Bu şartları tabii ki kabul etmezsek program çalışmayacak. Ondan sonra burada şimdi hızlı kayıt diyor. Bakın şuradan hemen e, telefon numarası, e, telefon numarası doğrulama, doğrulama kodu alıyoruz ve bir şifreyle okudum, kabul ettim diyoruz ve kullanıcı adınızı alabiliyorsunuz. İsterseniz şu altta şurada bakın e-posta ile kaydolmanız da mümkün. Şimdi şifre girdim ve okudum, kabul ettim diyor. Şu şartı kabul ettim. Kayıt ol diyorum. <clears throat> Şimdi bu şifre kaydedilsin mi? Evet, telefonuma kaydedilsin, şifreyi hatırla diyorum. Bu kayıt olduğum hesapla bir oturum açıyorum. Ee, ama niye girmedi? Muhtemelen e-postama bir şey gelmiştir. Onay mesajı falan gibi bir şey gelmiştir. Hemen bakalım. Evet. Bak, check your email diyor. Activate your account. Şunu tıklarsanız hesabınız aktif olacaktır diyor. E-postayla girdiğimiz zaman böyle bir şey çıkıyor. Cep telefonuyla girsek o zaman da ne çıkacaktı? Bir doğrulama kodu gelecekti arkadaşlar. Bakın şimdi onu onayladım. Oturum aç diyorum. Şimdi diyor ki YooSee bana konum bilgisine ihtiyacımız var diyor. Evet, kabul et diyelim. Uygulamayı kullanırken kabul et. <clears throat> Şimdi yeni bir cihaz ekle diyeceğiz. E, fotoğraf çekmek için. Şimdi bu Q R kodu e, okut diyor. Şöyle bakıyorum. Benim şimdi bir Q R kod var mıydı? Öyle bir şey hatırlayamadım.
Kameradaki Q R kodu okut diyor. Kameramın sağında solunda bir Q R kod yok. Ee, o yüzden bunu geçiyorum. Akıllı ekleye basıyorum arkadaşlar. Şimdi e, ilk adım kamerayı güç kaynağına bağlayın veya pili takın diyor. Bağladık. Ondan sonra dudu sesini bekleyin diyor. E, tut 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 diye bir ses geliyor diyecek, geliyor, gelecek diyor yani. Şimdi e, reset butonuna basıyorum. Bu sesi bekliyorum şu anda. Heh, dıt sesi geldi. Şimdi işlem tamamlandı diyorum. Kameranın bağlanacak kablosuz ağın adı ve şifresi ikisi de aynı bizim laboratuvarımızda. İlerle diyorum. Şimdi bana diyor ki bak şu kare kodu kameraya okut diyor. on santim ile otuz santim arasında mesafe yavaşça hareket ettirerek. Şimdi kameranın gözüne tuttum ben bu kodu. Yavaşça yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. on santim ile otuz santim arasında. Ding dong şeklinde bir ses duyacaksın diyor. Bekliyorum. Şimdi bunu yaparken ekran parlaklığı biraz yükselttim telefonun. Hani kamera rahat okuyabilsin diye. Şimdi kameraya yaklaştırıp yavaş yavaş hareket ettirerek kameranın bu kare kodu okumasını sağlamaya çalışıyorum şu anda. Hatta şu anda Sonic ağı, Sonic ağı diyor. Şu anda böyle bir kameradan böyle ilginç bir ses geliyor. Belki duyuyorsunuz telefonda. Böyle bazen ortamın ışığından mıdır bilemiyorum. Bazen çok rahat okuyor bu ekrandaki kare kodu. Bazen böyle biraz uğraştırabiliyor. Evet, ding dong sesini duyduk. Şu anda okudu bu kare kodu. Böyle ileri geri yapıyorum. Yukarı aşağı sağa sola. Yani telefonu farklı açılardan okutuyorum. Kare kodu en sonunda okudu. Biraz uğraştırdı yani. Böyle bir, bir dakika yakın gezdirdim yani, onu söyleyeyim. Şimdi kamera ekleniyor diyor. Ya bu ding dong sesi o kare kodu okudum demek. Kamera o kare kod neyi gösteriyor? O kare kodun içinde bağlanacak kablosuz ağın adı ve şifresi var. Onu bu şekilde aktarmış olduk. Şimdi buna bir isim verelim. Aygıta bir isim verelim. IoT Lab ee, IoT Lab diyelim. Zaten bunu her gelen arkadaş burada resetleyip kendi telefona bağlayacağı için. Bu nerededir? Herhangi bir yerdedir. Garajdadır, depodadır, avludadır, dükkandadır. Diğer diyelim mesela. Onayla. Ee, hemen görüntüleyelim bunu. Dosyaları kaydetmek istiyordu. Telefona görüntü kaydı için kabul et diyorum.
Dosyaları kaydetmek istiyorum. Telefona kabul.
Evet şimdi
Evet, şimdi
evet şu anda
evet şu anda
şu anda kamerayı kendime çeviriyorum.
şu an kamera kendime çeviriyorum.
Kamerada kendimi gördüm.
Kamerada kendimi gördüm.
Ee, telefonumu da göstereyim şöyle.
Ee, telefonumu da göstereyim şöyle.
Bu şekilde bunu kullandık.
Bu şekilde bunu kullandım.
Şimdi bunun, bunun ne gibi özellikleri var?
Bunun, bunun ne
Şimdi bunun ışığı var arkadaşlar. Işığını açabiliriz.
Şimdi bunun ışığı var arkadaşlar.
Bakın şöyle beyaz ışık dediğim zaman kuvvetli bir ışık yanıyor.
Işığını açabiliriz. Bakın beyaz ışık dediğim zaman kuvvetli bir ışık yanıyor.
Bu geceleyin ortamı aydınlatıp geceleyin de renkli kayıt yapabilmek için bunu kullanabiliyoruz.
Bu geceleyin ortamı aydınlatıp geceleyin de renkli kayıt yapabilmek için bunu kullanabiliyoruz.
Bir de yine kullandığımız özelliklerden bir tanesi, <clears throat> onu da gösterelim.
Bir de yine kullandığımız özelliklerden bir tanesi,
Nesne izleme diyor. Yani şimdi şu nesne izleme, yani şurada öncesinde ben elimle böyle çevirebiliyorum.
yani şurada elimle çeviriyorum.
Nesne izlemeyi açtığım zaman ortamdaki hareketli nesne e, hareketli nesneyi otomatik olarak takip ediyor.
Nesne
Mesela şu anda nesne izleme açık. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum.
ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sadece hareket ediyorum. Şimdi bu tarafa çekiliyorum. Bakın ben hiçbir tuşa basmadığım halde kendisi otomatik olarak, bir de karşılıklı sesli konuşabiliyoruz.
Halde konuşabiliyoruz
Merhaba, nasılsın? Gibi e, oradaki sesi de alabiliyorum.
gibi oradaki
Şöyle oradaki sesi alabiliyoruz.
oradaki sesi alabiliyoruz.
E, Bluetooth kulaklığım takılı olduğu için herhalde oraya geldi ses. Şimdi Bluetooth'u kapatayım.
Kulaklık takılı. Oraya geleceğiz. Bluetooth kapatayım.
Evet, ses geliyor şu anda.
Şu anda.
Durum böyle. Bir de tabii içinde S D kart yeri var. O S D karta S D kart yerine kart takarsak geçmişi de görebiliyoruz.
Geçmişi görebiliyoruz.
Tekrar oynata girdik. Bakın. Şimdi içinde S D kart olmadığı için geçmişe gidemiyoruz ama bir S D kart bulabilirsem takayım.
Tabii kart bulabilirsem biz oradan izleyebileceğiz.
Geçmişi de oradan izleyebileceğiz. Bu kameranın kullanımı böyle. Yani dünyanın öbür tarafından rahatlıkla karşılıklı sesli iletişim, görüntülü iletişim
Yani daha karşılıklı sesli iletişim, iletişim
ve aynı zamanda
ve aynı zamanda
can, yani hem canlı hem geçmişi de bakın şöyle uzaklaştım. Şöyle beni takip ediyor. Bir de bu kameramızı başka bir cihazla paylaşabiliyoruz. Şimdi bu benim diğer telefonum. Diğer telefonumda başka bir hesapla e, giriş yaptım. Orada şu anda henüz bir cihaz gözükmüyor. Şimdi diğer telefonumla bu kamerayı paylaşacağım. Yani başka bir kişiyle paylaşacağım. Bunun için şöyle yapıyorum. Paylaş diyorum. Ee, hesap paylaşımı, hangi yetkileri verdim, e, vermek istiyoruz? İstediğimiz yetkiyi seçebiliyoruz. Mesela e, Türkiye seçili zaten. E, şuraya diğer telefonumun giriş yaptığım hesabı, e-posta ya da telefonu yazıyorum. Paylaşımı onayla diyorum. Davetiye gönderildi diyor. Şimdi diğer telefonumuza bakalım. Diğer telefonumu açıyorum. Ee, o aynı programı açıyorum. Buraya bir davetiye gelmiş olmasını bekliyorum. Bakın diyor ki bir davetiye var diyor. Bunu kabul etmek ister misin diyor. Evet diyorum. Bunu diyor, bu kameraya bir isim ver diyor. Ee, bir isim verelim buna.
Garaj, garaj kamerası diyelim mesela. Hemen görüntüle diyorum. Bakın şu an diğer, şu anda diğer telefondan da aynı şekilde görüntülüyorum. Bu diğer telefonum. Bunu kapatıyorum. Kendi telefonumdan da aynı şekilde aynı e, kamerayı rahatlıkla görüntüleyebiliyorum.